Nerede o?
Şurada hemen abi.
Helal. Tamamdır oğlum. Ha.
Çok kalabalık bu arada.
Lan adam silah bulmuş geldi.
Evet.
Adamlar oynuyor herhalde.
Evet evet bir de oynuyor.
Evet evet oynuyor oynuyor.
Hemen arkamda. Tabanca bulmuş gelmiş direkt ya. Bende silah yok ha. Yan eve geçtim. Silah yok mu ya?
Ya buraya neden geliyor ki bunlar, manyak mı ya?
Kanka.
Hani git lootunu falan yap, bir şeyler yap ya.
Tabancayla rushlıyor daha bir tanesi.
Ya diyor bunun hiçbir şey yoktur. Ah ben orada A K A K.
Hiçbir şey yok da hiç beş yüz kere ölmüştür o şekilde.
Ya bunun bununla da aslında rushlanırdı ya.
Bana geliyor.
Ha V S S buldum kanka.
Kanka adam rank kasmıyor. Basıyor işte.
Ha, silahsız gördü bir daha abi, o yüzden bastı ya.
Peki biz
Ha. Lan.
Bir baygın.
niye bu adamlarla aynı oyundayız?
İki baygın.
Info. Üç baygın. Burada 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 çatıda.
Abi bir kaldı bunların.
Şurada şurada o çocuk, o çocuk abi. Canı az onun Ersin abi.
Tamam gel basalım.
İki tane yedi benden, dur bir saniye. Tamam şimdi arkandayım.
Üç katlıda mı?
Merdivende duracak.
Bomba attı.
Atlasa bende.
Bomba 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 var. Bekle.
Öldü.
Öldü mü lan?
Aynen.
Yapma be. Oy A K
Abi hala ses
A K
bulmuş ama ha.
var sanki.
bir on. Dikey var.
Öldü aha.
Beyler adam adamlar açıkta geziyor. Şuradalar. Araç olsa var ya, direkt yanlarındayız.
Kanka burada başkaları var mı?
Var var karşıda.
Vardır da beyler bence bunlara gidelim biz. Şu an bir kaçma planı yapıyorlar galiba.
Nereye abi?
Ön, ön, ön taraf.
Abi kar, karşı dolu ha.
Biliyorum biliyorum.
Ya silahı yok ki doğru düzgün be.
Ama kaçacaklar sanki.
Onlar bence en arkaya gittiler abi.
U M P var Memo burada. İki tane U M P var bak işaretledim.
Geldi.
Sağda ses var. Sağda Ersin abi sizin sağ tarafınızda. Beyler şurada.
Duruyor mu o? Duvar dibi mi? Ne yapıyor?
Bilmiyorum ses var. Bot da olabilir.
Evet ben de duydum. Bot bot abi şurada.
Abi onlar kaçtı o zaman arkaya doğru.
Hmm, tamam. Bir tık ileri atıyorum ben.
Nasıl kaçtı ya? Onların kaçma ihtimali yok. O içeriye girmişlerdir ya.
Ama şu an burası da boş ha.
Var bir tane.
Aynen.
yedi altmış iki var mı Ersin
Burada.
Oradalar mı?
abi?
Aynen buradalar.
Bende var Can. kırk otuz tane var ki.
Tamam.
Attım buraya otuz tane.
Alırım ben.
Canı yok onun.
Nerede abi molotofum var?
Ay çok iyiydi o.
Yanıyor şu an.
Soldan birisi V S atıyor değil mi?
E niye yanmadı bu?
Lan! Aa aynen lan.
Gel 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 gel.
Sol sol sol.
Hadi.
Çıkarsa vururum.
Ben koruyorum, ben koruyorum.
Çatıdakini var, ikinci kattakinin canı yok.
Tamam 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 bitiremedi. Tamam gelin gelin buraya gelin, kaldırsanıza.
Beyler canı yok bu adamın üsttekinin.
Burası ne oldu? Burası ne oldu?
Bilmiyorum, duruyor galiba.
O uzaktan sıkıyor.
Memo gelmen lazım.
Uzaktan sıkıyor V S S.
Molotofa yandı mı o?
Ben tutuyorum.
Ben onu oyalıyorum.
Hayır. Bekle. Abi niye kaçıyorsun?
Ben kaçmadım.
Ben tutuyorum la beni.
Memo üstümüzde, üstümüzde adam var. Abi çıksana direkt geri.
Ya.
Ersin abi canın yok, adam, üstünde adam var ya.
Tamam tamam. O kit buldum. Bunların sayısı vardı ha.
Git var mı Musab?
Bunları bassana.
Kanka bekleyin bekleyin.
Ya niye?
Burada.
Allah Allah. Basmadı canımı ya. Oğlum Molotof'a ölmedim ya. Aa benim.
Yok abi.
Aa adam geliyor. Bir dakika. Gelsene. Nasıl? Bak ölmüş. Molotof'a gitmiş büyük.
Ya ayak izi vardı.
Ben de anlamadım ki ya. Baygın hali herhalde.
Bu V S S'i nereden sıkıyordu ya?
yedi altmış iki biraz daha.
Memo. Ee,
Can biraz yedi.
Burada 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 burada.
bunlar açıkta geziyor ama. İnfosunu biliyor musun?
Tamam.
Ah tamam.
Ha,
Öyle.
Geldim şimdi buraya.
aa bayıldı mı o? Şurada bir tane. Bu ne? Bu normal galiba. Beyler.
Nerede? <clears throat>
Önümde önümde. Bak bak.
Kulübüm.
Teksin abi.
Çimin içine girdi.
Teksin.
Burada.
Dikkat.
Bayılttığım adam.
Geliyorum.
Önden yapıştır abi, arkandayız.
Burada da. Burada zaten ben bayılttım da onu. Ee, takım arkadaşı var galiba ya.
Kanka şurada bir adam var.
Info. Heh, tamam.
Koşuyor. Mu buraya mı geliyor? Buraya geliyor. Aa yere yattı, yere yattı, gördün mü?
Bayıldı o.
Headshot yedi.
Biri bayıldı.
Sayı var, sayı var. Bayağı sayı var.
Şurada şurada şurada.
Hayat. Lan. Gel.
Ne yapıyor ya?
Ha?
Abi şurada da var. Allah.
Nerede?
Solda da var abi, şu botu var.
Bir tane bot geldi. Ersin abi.
Evet abi, şunun arkasında.
Abi şunları burada. Canı, canı götür. Ersin abi. Öleceğim.
Oha. Tamam bitti herhalde.
Ee, uzağı bitirdin mi?
Bu ne? Bura çok karlı çıktı ha.
Evet.
Ne oluyor lan? Ha.
Bir şey oldu yoktu
Uzağa ne oldu?
Uzak bitti.
abi.
Uzak bitti galiba. Bana kill geldi ama.
O bu arada bot değildi abi ha. Haberin olsun.
Kaçtı şurası mı?
Evet
Aynen aynen.
Aynen aynen biliyorum
motorla geldi ya.
Bak.
biliyorum.
Ah.
Yılana bak. Essene abi, onun yelek işlerini falan alalım.
Ben bunu Kar doksan sekizle vurursam.
Musab'ın zoruna gitmezse.
Evet evet evet. Abi yeleğini alalım. Tertemiz.
Ay M iki yüz almış bir de kardeşim.
Oo çok güzel oldu.
Ben onu alırım.
Kanka onu ben alırım, onu ben alırım.
Drop nerede ki?
Ne alıyor?
Allah arkam.
Vurmayın vurmayın, yeleğini alalım. Ya.
Ya abi adamlar bildiğin inşallah bayılmazsın Memo.
Nerede?
M dört var mı Ersin abi sende?
Abi loot burada. Sen niye o kadar
Ben M dört var.
Okey.
Adam Fury'de.
Aa, Fury'den mi atıyor? Abi gözükmüyor. Yok, hiç gözükmüyor. Bu drop'u almaya gelmiş.
Allah aşkına nereden sıkıyor cidden?
Ee, şeyden işte Fury'den. Gel gidelim.
Yok.
Bas baskın var.
Fury Fury. Fury'nin alt katı.
Gözükmüyor da.
Şuradan bakıyor.
Headshot diyorum. Bayılıyorum direkt. Bayıldım. Memo bin artık bin.
Kanka vuruyorum vuruyorum.
Bayılacak o.
Lan Memo.
Araç olmasa bayılıyordu.
Araca bindi onlar da. Bir tane yedi.
Yedi benden.
Yanıyor yanıyor.
Abi soldan yakalar. <laughs>
Tap bin. Ha, Memo bindi mi sonunda?
Aynen.
Araç araç.
Okey.
Nerede?
Dört kişi. Sayı kalat.
Canı per.
Abi canları çok az ya.
Aynen Ersin abi. Yakın geçersin.
Can yok bende bak, can yok bende. Ben sıkmayacağım.
Memo canına bas. Burada.
Sen de abi bu evdekiler. Hemen sendeyiz.
Bekle. Ah, bunu atamadım ya.
Çok iyisin.
Bir dakika. Birisi dışarıda beyler. Oha. Ah!
Ay.
Ben bittim. Direkt mi öldü?
Tamam.
Ha tamam.
Fişenk mi? A V M mi?
Hani? Nerede?
Aman Allah'ım.
A V M var kanka.
Hani nerede?
Yere düşmeyecektin abi. Mehmet abi
Ay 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 ay.
Abi bitirdin beni ya.
affetmedi.
Ah be, bombaya canım. A V M sevdiğimiz bir silahtır. Kimse almıyor mu? Tamam, aldım ben.
Oy, Groza mı?
Aa, loot gören.
Ne güzel lootlar varmış adamlarda ya.
Groza'ya torpil var mı Ersin abi?
Tabii tabii.
Kanka scope'un ne var A V M'de?
sekiz bıraktım abi ben oraya.
Ee, sekiz x var kardeşim, sorun yok. Burada da sekiz x var. İsteyen varsa alsın.
Yok.
Beyler üst katta buluta bakmadınız. Şu an üzgünsünüz biliyorum.
Ha, buradan atmışlar onlar. Drop'u oradan atmışlar abi. Buraya gelmişler.
Fişek var karşıda, onu atmış. Fury'de.
Şuna bak ya, her yerde turuncu görüyorum.
Gidelim mi?
Ben anlamadım ki ya. Ersin Yekin var yanımızda. Halen turuncuyla geziyoruz.
Motor.
Ee, yakıtı bıraktım.
Bunu alabilecek biri var mı ya?
<laughs>
Yok.
Ee,
Allah'ım yarabbim yarabbim. <laughs>
Hadi Memo. Fulle Memo.
Ha gayret.
bastım.
<laughs> Tam da bitti ha.
Ha ayarladım, hepsi planlı biliyorsun.
Groza hadi. Yaparsın.
M K, M K, M K.
Aynen.
Alacağım ya.
Ne verdi?
M K.
Neyse.
Hmm.
Ha, ben biliyorum bu işi ya.
Yanaklık var mı?
Yok.
Maalesef.
Araç var aşağıda durmuş. Spam da olabilir.
Sağda mı?
Yo yo aşağıda, tam aşağıda. Nerede? Bak şimdi.
Ee, spam kanka o. Aynen ağacın oraya koyuyorlar biliyor musun arada?
Hmm.
Nasıl oluyor ya?
Ağacın oraya niye koyuyorlar peki?
Oo, en sevdiğim.
Groza hadi.
Şurada abi.
Sen ya- bir yaklaş abi, yaklaş.
Abi Allah aşkına yaklaşsana. Groza nasıl kırılmış.
Var mı?
Kanka burada kayada bir yerde.
Ah.
Şurada şurada.
Aa, yukarı kaçıyor, yukarı kaçıyor. Yere yattı, yere yattı bak tam orada.
Gidiyor abi.
Aa lan nasıl?
Aa.
Ee, Cihan nerede?
Abi.
Can can aşağı in aşağı in.
Cihan neredesin? Ha yine.
Ne güzel izledim. Senin adamını izliyordum abi biliyor musun? Yerdeki baygın halini.
Can Groza'yı gördün mü?
Oh!
Kanka adam.
Lan ne yapıyor bu? Kanka!
Benim de kaskım, benim de kaskım bitti ha, haberiniz olsun.
Adam ile, adam ile, adam ile.
Lan burası tehlikeli biraz, gözüküyorum sanki ya.
Abi aç.
Ya ya hiçbir şey yok.
Bak kaskım yok Ersin abi, görüyor musun?
Lan ne yaptı bu? Headshot yedim sadece.
Evet.
Boost var mı ya?
Aynı şekilde ben de.
Boost var mı?
Ee, boost bırakıyorum.
Bıraktım ben.
Allah Allah.
Bende M K var, yaklaştırmam ben. Boost, boost alabilir miyim?
Aldınız mı benim kili? Ha alınmış tamam.
Bir tane mi boost atı harbiden?
O nereden vurdu bu arada Ersin abi az önce?
La al işte onu bir bas. Bilmiyorum ama e, tahmin ettiğim bir yer vardı. Oraya bakıyordum. Oradan düştüm.
Ha gördüm gördüm. Orada orada.
Yere yatıp tarıyor olabilir mi?
Hayır abi imkanı yok. Benim kaskımı aldı bu arada.
Yok kanka öyle bir şey mi var?
Aynen öyle. Seviye üçte abi benim kaskım. Gördüm birini ağaçta. Ya abi buraya gelsene Ersin abi.
Hangi ağaç?
Çabuk gel buraya. Gel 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 gel. Gel abi alttan. Tam buradan baktığın zaman kolu gözüküyor bak. Vur abi onu.
Gözükmüyor. <laughs>
Bilmiyorum, soldan gidelim o zaman biraz da. Az önce gözüküyordu çünkü.
Grozalı nerede ya? Ha?
Tam o sol kayada. Grozalı olan sol kayada.
Aynen düm- dümdüz bakıyorlar.
Bir de ağaçta abi. Bak ben çıkmadan eğer bana tararsa bu adam temiz değildir.
Niye göstermiyor? Bak demin gösteriyordu, kafası çıkıyordu ya.
Size bir şey diyeyim mi? Grozalı'yı buldum galiba. Bana bakıyor.
Beyazlı değil mi?
Bak yedi. Aynen o bana
Aa ben de bir tane vurdum ha. Nasıl bayılmadı?
Şurada.
adam sinirlenecek şimdi.
Hmm.
Abi şu inceden şu ağacı bir vursam var ya.
Ya
Sol kayadaki görmeden vurabilirsin ha. Bana gösteriyor sürekli.
ben bir aşağı bakayım ya. Sayı var. Drop düştü abi solumuza.
Şurada bir yerde aynen. Gözüküyor bak.
Bana niye gözükmüyor?
Bana gösteriyor, sana göstermiyor. Anlamıyorum ki orayı.
Info var mı? Bir daha atsana.
Şurada.
Ha tamam gördüm. Hadi. O baygın ha, sana söyleyeyim.
Helal.
O senin kafan mıymış?
O değil.
Oy da Grozalı değil mi o?
Oo!
Hayır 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 hayır.
For...
Forges miydi abi ismi?
Aynen Forges'ti.
Evet evet oydu.
Okey.
O da gitti, o da gitti.
Şurada. Kaldırmaya gidiyor onu.
Beyler hayır hayır.
Hadi be.
Çok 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 basmamız lazım.
Abi o değildi abi bence.
Rushlamamız lazım.
Headshot mı yedim ben yine? Can bu bu bu.
Canıma bak ya.
Bu işte bu. Bu sıkan, evet evet.
Değil mi?
Bu değilmiş.
O, o değil abi, o değil. İsmi farklıydı.
Korusanız da bize. Ersin abiyle biz alttayız hemen.
Alan
Abi teksin de abi kırk metre var Ersin abi. İkisi mi bayıldı onu?
Bu çocuk bu çocuk. Bak bu bu. Bak nasıl atıyor. Araç bizim değil mi?
abi şu an info alabiliyor muyum?
Duvarıma sıkıyor ya.
Bir daha sıksın. Cihan bir daha göstersene. Alayım ben onu.
Aha, Grozalı burada. Bekle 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 bekle.
Nerede abi? İşaret atsana.
Bayılttığım adammış da. Bunların hepsi.
Bomba atayım.
Hepsinde bir şey var.
Hadi bir daha pikle ya.
Tamam oydu abi.
Tamam bu işte.
Güzel.
Ama bak şu yukarıdaki de fena sıkıyor ha.
Aynen abi. Benim de o duvarıma atıyordu.
Lan Cihan dur lan. Önüme girme.
Ona ne oldu?
Şurada şurada. Bomban var mı abi?
Var.
At abi bir tane de ben atacağım peşine.
Aa yokmuş.
Arkamız geliyor ya.
Hadi be.
Bak dediğim adamın şeyi abi bak. Öldün çık vardı ya.
Öldün çık bakayım.
Güzel.
Bu çocuk da çünkü tarıyordu ha.
Abi o nasıl kastırıyor ya?
Böyle A V M vardı aşağıda.
Okey.
Nerede? Bin kanki. Aa yatıyor
Şurada
Altta altta
mu?
abi.
altta.
Gördüm.
Lan baygınımı mı çaldı o?
O ne yapıyor? Yatıyordu yerde sanki bir tanesi ya.
Şurada bir tane baygın olacak.
Ben bir şey gördüm de yatıyor gibiydi. Evde değil mi?
Kardeş ver kili. Adama çaldırtma.
Sağ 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 sağ. Kaçıyor abi. Ah be yere düştü bak.
Nerede o? Ha.
Şurada kayada abi.
Çekmiş.
Aa koşuyor koşuyor açıktan.
Ee, aşağıda mı?
Biliyor musun? Şurada.
Aa onu göremem herhalde ya.
Şura bayılır abi. Ee, kaya.
Zıplayarak geliyor abi. Tamam o sıkıntı.
Tamam. Sağ taraf.
Ona geçecek biri.
Aha.
Bu arada onu vurabiliriz. Arası.
Ay kilimi çaldı. Ya.
Bayıldı.
Abi şurayı gördün mü? Ersin abi.
Oo tepe mi? Şu tepeye mi diyorsun?
Burada biri zıplıyordu.
Tepe bitti bu arada.
Bir üst tarafım var ya.
Oyun ya kilimi aldı ya.
Orada vardı.
Aynen.
Orada biri vardı.
Gidiyorum Musab. Alan burada zaten.
Ölme, ölmeden önce kilimi çaldı galiba ya.
Biz yanındayız ya.
Evet kilimi çalmış benim de ya. Saçmalığa bak. Kayada baymıştım biliyor musun Ersin abi? Öndeki kayada.
Oha ya. Herkesin eline göz dikmiş galiba.
Ona tarıyormuş.
<laughs>
İyice sinir oldum şu an ha.
Oo tünel.
Aynen kesin. Nerede?
Aa çalmamış.
Kanka burada baygın var, baygın var.
Çalmamış. Bu arada o benim benim çalmamış.
Nerede?
Tamam.
Ee, adam nerede?
Tünelde olabilir.
Hangi tünel?
Bir tane var değil mi burada?
Burada.
Bir tane yok herhalde.
Aynen.
Nasıl o Ruins'te yok mu ya?
Ah.
Burada abi burada. Burada. Biri. Aa bu zıplıyor ama.
Duydum tamam.
Bu değil bu değil. Bu o değil. Nasıl kırılmamış?
Okey.
Yok burası kırılmamış abi dedim ya.
Kaç abi? yirmi oluyor mu hesaba göre?
Ee, oluyor.
Okey.
Oluyor da. Abi yabancı ya varsa. Bak çünkü beş kişi.
Şurada. O da zıplıyor.
Kanka sağ altta onlar da mı zıplamaya başladı?
Tamam. Aynen. Silahları bıraktıralım. Mustafa kanka sen de o iş.
Bırakmış gidiyor zaten ya. Bu
Ha, okey.
iyi
İyi bu.
Başka gelen var mı aşağıdan?
profesyonel ghost bu.
bir, iki, üç. Diğer iki nerede?
Şurada bir tane de.
Tamam dört. Bir kişi daha. Tamam beş, beş tamam gel gel iki kişi burada.
Hadi be. Dur şuradan birini vuracağım.
yüz altmış trik atalım abi.
Aleykümselam kardeşim gel.
Aşağı geçtin abi. Hadi bakayım.
Helal. <laughs> Ama lan senin mouse erken mi dönüyor ya? Hemen sıktın.
Aa bu Oğuz Oğuz benim kili çalan bu. Kardeş kilimi niye çaldın ya? He?
Hadi be.
Herkes burada mı şimdi? beş kişi burada mı?
Kardeş bize destek olsun.
Gol deseydim.
Bizim kil gitti ya.
Evet Ersin Yekin Bey sizi piste alalım.
Oğuz var ya yaktım beni ha.
Evet.
Ben de tava maçı atmıştık.
Biri şuraya gelsin abi.
Arkadaşlar.
İkimizin de bir vuruşluk canı kalmıştı.
Geliyor mu?
Hatırladın mı abi?
<laughs>
Nasılsınız arkadaşlar?
Memo abi.
Hayır.
Memo abi.
Efendim kardeşim. Efendim kardeşim.
Abi ne haber abi?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Abi Allah'ına kurban be.
Efendim?
Avrupa birincisi be.
<laughs> Kardeşim benim.
Türkiye temsilci adam bak ya. Abi şu seti bir kere atar mısın ya?
Hayranınız abi.
Pembeli olana. Seti bir kere atar mısın?
Ne, ne atayım?
Ah.
Pembeli olan abi.
Ay.
Yunus abi
Yanlışlıkla benim kilimi
Çocuk iki kere bayıldı abi.
Ta
kilimi çalana yumruk atmışım.
Abi bir kere setini atar mısın Ersin abi
<laughs>
Ona bak, ona bakmıyordum.
ya? Hiç giymedim de.
Güzel güzel. Güzel taktik Mehmet abi.
A V M mi atayım?
Ona bakmıyordum. Ona bakmıyordum
Yok
Yok abi seti
ya.
abi, setini atar mısın giydin?
seti. Firavun setini.
Ben anlamıyorum ki.
Al A V M.
Bir dakika beyler, bir dakika.
Adam vurursun Mehmet abi.
Heh söylesene tek.
Abicim Ersin Yekin abi.
Abi Firavun setini.
Setin var ya setin.
Ha fir...
Onu atar mısın?
Bunu giyemezsin ama. Bak bu giyilmiyor.
Ha.
Ha giyinmem
Aynen.
Abi.
abi.
Abi tava maçı atabilir miyiz abi?
Evet aynen.
Abi tava maçı atabilir miyiz?
Tamam mı? Ee, bence patlayalım arkadaşlar.
Beceremiyorsun, beceremiyorsun.
Abi bir kere tava maçı atalım Allah aşkına ya.
Tamam gel.
Abi. Abi sesim geliyor mu?
Efendim.
Hadi.
Geliyor kardeşim.
Abi senden bir ricam var.
Ne kardeşim?
Abi bana araba.
Ne?
Abi bana mesaj araba atar mısın?
Aa, Mehmet abiye vuruyordum. Mehmet abiye vuruyordum.
Ee,
Cihan abi.
Vallahi Mehmet abiye vuruyordum.
Kaldır kaldır.
Ne dedin tam tam anlamadım.
Kaldırsın abi, ölüyor.
Tam anlamadım.
Abi bana mesajla araba atar mısın?
Ha tamam. I D'ni söyle.
Patlayalım ya hadi.
Geliyor kardeşim.
Geliyor kardeşim.
Hadi.
Nerede?
Hadi.
Kiminle yapıyorum?
Gel.
Gel.
Kiminle yapıyorum?
Abi bir şey diyeceğim abi.
Tamam, gel.
Bir şey diyeceğim.
Tamam, gel.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh, söyle.
Kazanırsam U C atabilir misin abi?
Nasıl?
Kazan tamam maçını kazanabilirsem U C atar mısın?
Ben- Atarım.
Abi patlayalım. Abi.
Tamam tamam abi.
Seyit geliyor abi, patlayalım bence.
Gel.
Alan geldi alan.
Ee, bir alan daha var, bir alan daha var. Patlarız. Gel.
Abi.
Efendim?
Seni çok seviyorum abi.
Eyvallah kardeşim, sen de söylüyorsun. Teşekkür ederim.
Burası tam değişik ya.
Musab ne yapıyorsun lan?
Ah! Nasıl oluyor ya?
Hava istedi.
Kanka yedin. Kanka yedin.
Aynen.
Kardeşim.
Ben onu attım ama olmadı.
Eline sağlık.
Eline sağlık dostum.
Sağ olasın abi. Sen de ilk
Ne oldu? Ne oldu?
Abi
İnşallah inşallah
İnşallah inşallah uğraşıyoruz.
Ya.
E, ya- yapmıyor muyuz? Devam etmiyor muyuz?
Abi.
Abi seni vurmak bana yakışmaz abi. Vursan
Hadi.
Hadi.
Gel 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 patlayalım gel, alan geliyor gel. Gelin arkadaşlar.
Abi bu ucu at be. Abi,
Tamam I D'ni söyle bana ama patladığımızda, tamam mı? Hızlıca ama ha.